Selamlar gençler. Aşık Edebiyatı sanatçılarından Aşık Ömer'e bakalım. Konya'da doğmuştur. Aşk, yiğitlik ve dini konuları işlemiştir. Üstad olarak anılmıştır. Divanı bulunur. Ahmet Paşa, Atayi, Fuzuli'nin şiirlerine nazireler yazmıştır. Derviş Nihani ve Atli mahlaslarını kullanmıştır. İçinde 170 şairin bulunduğu Şairname isimli bir eseri vardır. Burası çok önemli gençler, mutlaka bilelim. Hem aruz hem de hece vezniyle yazdığı şiirleri bulunur. Destanlarına bakalım. Pire Destanı, Hayvan Destanı ve İstanbul Destanı. Şimdi kodlamasına geçelim. Burada kırmızı yazılanlar kodlamamızda geçen anahtar kelimelerdir gençler. Şimdi bakalım kodlamamıza. İstanbul'da mermer fabrikasında çalışan Ömer her gün pirelerin saldırısına uğrar ve bu hayvanlardan nefret eder. Bu zorlu şartlarda çalışmasına rağmen emeğinin karşılığını alamayınca hani benim hakkım der. Bu verdiğiniz ücret adaletli değil deyip sinirlenir. Sonrasında ise ben normal çalışan değilim, ustayım diye söylenir. Bu haksızlık burada biter deyip eline kolonya döker ve gider. Şimdi bakalım gençler. Burada geçen İstanbul'dan İstanbul Destanı aklımıza gelecek. Mermer bize Ömer'i hatırlatacak. Pire'den Pire Destanı aklımıza gelecek. Hayvandan hayvan destanı aklımıza gelecek. Hani kelimesinden Nihani mahlası aklımıza gelecek. Adaletliden Atli mahlası aklımıza gelecek. Ustadan üstad olarak bilindiği aklımıza gelecek. Kolonya'dan ise Konya'da doğduğu aklımıza gelecek gençler. Aşık Ömer sınavda gelmesi muhtemel bir sanatçıdır gençler. Mutlaka bilelim. Diğer konularımızda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.